Sunan sarı uçatına. Oy. Uçum görmezler gülü sulu der sargen evde seni beni.
Milleti orduların pek çok zaman. Türk milleti, Türk milleti.
Cumhur İttifakı Türkiye'nin özgüveni, ana damarıdır. Cumhur İttifakı geçmişle gelecek arasında köprüdür. Türkiye sevdasının siyasi bir hüviyete bürünerek kökleşmesidir. iki bin yirmi üç yılında Cumhuriyetimizin hem yüzüncü yıl dönümü kutlanacak hem de Cumhuriyet'in güvencesi olan Cumhur'un muhteşem başarısı Allah'ın izniyle yaşanacaktır.
Milli kimliklerin inşasında tarihi hafıza çok önemlidir. En başta tarihimizle bugünü buluşturmak, yarını inşa etmek açısından son derece önemlidir. Biz de tarihimizin omuzlarımıza yüklediği sorumlulukla Cumhur İttifakı olarak bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran iradeyle iki bin yirmi üçe giriyoruz. bin dört yüz elli üçte Konstantinopol'ü İstanbul yapan şuurla iki bin elli üçe, bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi'nden aldığımız ilhamla iki bin yetmiş bir hedeflerine yürüyoruz.
Dünyada üç kişi, dünyada ilk üçe giren tuz madenimiz ülkemize dört yüz yıl yetebilecek rezerve sahip. Hepimizin huzurunda bir kez daha altını çizerek ifade etmek isterim ki tuz görmek için Everest'e çıkmanıza gerek yok. Bugün bizleri kaya tuzunun başkentiyle tanıştırıyoruz. Çankırı yanı başınızda Hitit uygarlığına ev sahipliği yapmış tuz mağaramız çok yakın zamanda yeraltı tuz şehriyle turizmin cazibe merkezi olmaya aday. Daha şimdiden beş yüz bine yakın ziyaretçimiz gelmekte.
Kendisi yazdı, kendisi. Neredeki gönlüm yok artık yok. Bir kere bile arama, acı yerine hükmedebiliyor. Yolu. Şimdi arama sabahtan bütün evleri görebilir miyim?